Merhaba arkadaşlar, Meryem Mutfakta 19 mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ıspanaklı karpuz pasta yapacağız. Malzemelerimizi sayalım. 3 yumurta oda sıcaklığında, 1 çay bardağı şeker, 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı ıspanak püresi, rondodan çektim. 1 paket kabartma tozu, 2 su bardağı un. Ispanak püresini yarım çay bardağı sütle rondoda çektim arkadaşlar. Malzemelerimizi karıştırmaya başlayalım. 3 yumurta oda sıcaklığındaki kabıma koyuyorum arkadaşlar. 1 çay bardağı şekerle hepsini mikserle köpük köpük olaş tane karıştırıyorum. Kamera arkasında karıştırıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yumurtamı çırptım. Mikserimi bıraktım. Köpük köpük oldu yani. Bir çay bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. Bir çay bardağı sütümü de ilave ediyorum. Hepsini karıştırıyorum. Ispanak püremi de ilave ediyorum. Kontrollü bir şekilde unumuzu da ilave ediyorum. İkinci unumuzu da ilave ediyorum. Yavaş yavaş.
Unumuzu eledim arkadaşlar ben ondan önce. En son arkadaşlar kabartma tozuyla vanilyayı ilave ediyorum. Kalıbıma dökeceğim. Kalıbımı ben yağladım arkadaşlar. Kek harcımı da kalıbıma döküyorum. Arkadaşlar ıspanağı 8-9 yaprak kullandım ben. Onu demeyi unuttum. 180 derecede alt üstü pişiriş tane pişireceğim. Arkadaşlar kekimiz pişerken muhallebisini de yapmaya başlayalım. 2,5 su bardağı sütümüzü ilave ediyorum tencereme. 1 yemek kaşığı unumu ilave ediyorum. 1,5 yemek kaşığı nişasta. Yarım çay bardağı şekerimi de ilave ediyorum. Hepsini karıştırıyorum iyice. Topak olmayacak arkadaşlar. Kaynayaş tane karıştırıyoruz. Kaynamaya başladı arkadaşlar. 1 yemek kaşığı tereyağımı ilave ediyorum. Sonra kapatacağım altını arkadaşlar. Üzerine de sosunu yapacağız. Arkadaşlar bir bardak vişne suyumu ilave ediyorum. Üzerine kırmızı sosu için. Üzerine de bir tane nişasta ekliyorum. 1 yemek kaşığı.
1 yemek kaşığı da toz şeker ilave ediyorum. Beraber hepsini karıştırıyorum. Arkadaşlar isterseniz meyveli sos da kullanabilirsiniz üzerine. Çileği ezip de yapabilirsiniz. Kırmızılık rengini verir. Kaynayıştane karıştıracağım. Sosum da kaynadı arkadaşlar. Kıvamı da böyle. İsterseniz içine hazır meyveli sos da katabilirsiniz. Ben bir tane hazır meyveli sos da kattım. Şöyle göstereyim. Altını kapatıyorum arkadaşlar. Kıvamı da böyle. Jöle şeklinde. Biraz soğumasını bekleyeceğim. Arkadaşlar kekim hazır, pişti. Biraz beklettim ben soğumasını. Ortasını biraz sütle ıslıyoruz. Şöyle. Çok az bir miktar. İsteğe bağlı ıslamayabilirsiniz de. Muhallebimiz de soğudu arkadaşlar. Üzerine de döküyorum muhallebimizi. Arkadaşlar üzerine de yaptığım sosumu da ilave ediyorum. Tam karpuz görünümünde oldu arkadaşlar. Deneyecek olan arkadaşlarıma afiyet olsun. Denerseniz yorumlara da yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Üzerine de damla çikolatayla çiğit görünümü yapacağım. Biraz sosum az bir soğuduktan sonra.
Arkadaşlar biraz soğudu. Bekledim biraz. Üzerine damla çikolata koyuyorum aralıklı. Arkadaşlar hazır. Pastamı da süsledim. Damla çikolata koydum üzerine. Tarifimi açıklama kısmına yazacağım arkadaşlar. Tarifimi denerseniz afiyet olsun arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup daha güzel tariflerden haberdar olmanız için zil sesini açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Yepyeni bir tariflerde görüşmek üzere.